Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Inkscape ile Facebook logosunu tasarlayacağız. Aslında bu basit logonun tasarlanması da oldukça basittir. Ancak burada farklı bir yöntem kullanacağız. Çünkü fontlarda, yani yazılarda e, belli başlı farklı işlemler yapmak gerekiyor. Bu nedenle bu logonun nasıl tasarlanacağıyla da ilgili bir ders hazırlamak istedim. Şimdi düğümlerin yapışmaması için sağ taraftan bu aracımızı e, kaldırıyoruz. E, arka tarafta hemen dosya bölümüne geliyoruz. Belge seçeneklerinden sayfa kenarlarını gösteri kaldırarak sayfa kenarlarını da kaldırıyoruz. Şimdi dosyaya geliyoruz ve içe aktarla e, basit Facebook logosunu içeriye aktarıyoruz. Evet, varsayılan değerleri kullanarak tamam diyoruz. Logomuzu şöyle sol tarafa bir yere alalım. Kontrole basılı tutarak ve fare tekerleğini ileriye sürükleyerek yakınlaşabilirsiniz. Ayrıca artıya basarak nümerik pad'den yakınlaşıp eksiyle de uzaklaşabilirsiniz. Fare tekerleğine basılı tuttuğunuz zaman da panning ile kaydırma yapabilirsiniz. Şimdi gelin hemen tasarlamamıza başlayalım. Bir tane çember oluşturacağız. Shift ve kontrole basılı tutarak orantılı bir şekilde oluşturalım. Yine göz kararı oluşturmayı düşünüyorum. Şöyle bir bakalım, yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi hemen bir tane text ekleyelim. Metin nesneleri oluştur ve düzenle de kısa yolu T'dir. Buna tıklıyoruz. Yukarıdan text aracını aktif hale getiriyoruz. Burada bir yazı tipimiz var. Bu yazı tipini seçmemiz gerekiyor. Çünkü burada Facebook'taki F harfi için özel bir font kullanmamız lazım. Ben bu fontun ücretsiz versiyonunu sizlerle paylaşacağım açıklamalar bölümünde. Şöyle aşağıya inelim. Neydi bu? E, Clavica adında bir fontmuş. Buna tıklayalım. Burada bold olarak bunu seçelim. Tabi buraya öncelikle bir F harfimizi ekleyelim. Evet, bunu seçtikten sonra kontrol A ile Clavica'yı şimdi seçebiliriz. Şöyle gelelim. Evet, biraz daha yukarıda Clavica'yı seçtik. Bold kalın olanını seçelim. Şuraya beş yüz değerini girebiliriz fontun. Ve uygula diyelim. Bunu büyütelim. Daha da küçültebiliriz. Şöyle bir seçelim bakalım bunu. Şuraya bir yere alalım. Evet, şimdi bunu ortalayacağız. Tabii bunu birazcık daha küçültebiliriz. İsterseniz buradan da küçültebilirsiniz. Ya da e, Shift ve kontrole basılı tutarak şu sağ alt taraftaki aracımıza gelip ya da bu tarafa, fark etmiyor. Buradan da birazcık küçültebilirsiniz. Şöyle küçültmüş olalım. Şunu kenara alabiliriz. Şimdi burada bakın şu yükseklikte bir yerde kalacak. Ancak isterseniz bunları ortalayalım. Önce bunu seçelim. Kontrole basılı tutarak, daha doğrusu Shift'e basılı tutarak arka taraftakini de seçelim. Hizalama araçlarını açalım. Evet, bu katman, yanlışlıkla katmanı açtık. Hizalamayı bir açalım. Şunu şöyle bir ortalayalım. Bu kadar yeterlidir. Alttakini seçersek bunu tamamen yukarıya alacaktır. Bunu istemiyoruz.
Tekrardan buradaki araç kutumuzu sağ tarafa yaslayabiliriz. Şimdi burada normal bir yöntemle, yani buradaki text nesnesini yola dönüştürerek çıkarım çıkartım işlemi yapamıyoruz. Mesela kontürden yola diyelim. Bakın şu anda her ikisini beraberce seçelim. Gelelim burada çıkartım diyelim. Bakın burada nesnelerden biri bir yol değil. E, Boolean işlemi gerçekleştirilemiyor diyor. Daha farklı bir yöntem kullanmamız gerekiyor. Öncelikle buradaki e, metnimizi, teksti bir kere yola dönüştürmemiz gerekiyor. Ardından her ikisini seçeriz. Nesne bölümüne geliriz. Burada kırpma vardır. E, kırpmada ata dediğimiz zaman dikkat ederseniz e, iç kısımdakini buradaki çembere göre kırpar, daireye göre kırpar. F harfinin alt kısmında daha eğri bir halde. Bu işlemi geriye alalım. Evet, şimdi işlemi geriye aldıktan sonra hata verebiliyor. Denediğim zaman bakın şöyle ikisini seçelim. Nesneye gelelim. Kırpma diyelim, ters ayarla diyelim. İşe yaramadığını görmekteyiz. Çünkü geri alma işleminde bu metin dosyasını yola çevirme işleminde geri alıyor. Tekrardan yol menüsünden bunu nesneden yola diyerek yol nesnesine dönüştürelim. Bu arada bunun kısa yolu da vardır. Kısa yolu da Shift Control C'dir. Şimdi her ikisini beraberce seçelim. Nesneye gelelim. Kırpmada ters ayarla diyerek logomuzu oluşturalım. Şu anda görüldüğü üzere buradaki harfimiz tabii ki birazcık daha kalın. İsterseniz az daha ince bir hale getirebiliriz. Şöyle hafiften daha ince bir hale getirelim. Bakın bu araçları da hani kullanmamız, öğrenmemiz açısından önemli. Sol tarafa doğru getirelim. Birazcık daha ince bir hale getirelim. Tekrardan ikisini beraberce seçelim. Hizalama araçlarından bunu ortalayabiliriz. Ardından tekrardan ikisini beraberce seçip nesne bölümünden kırpmadan ters ayarla diyerek bunu oluşturabiliriz. Evet, burayı yaslayalım. Şimdi gelelim renklendirmeye. Renklendirme için buradaki nesnemiz seçiliyken hemen resimden renk alı seçip bu sol taraftakinden örnek bir numune alabiliriz. İsterseniz logomuz bununla kalmasın. Bazı geçişler de ekleyebiliriz. Bu arada geçiş araçlarını da öğrenmiş oluruz. Hemen renk geçişleri oluştur ve düzenle aracının e, aracını aktif hale getiriyoruz. Kısa yolu G'dir. Şu alt kısımdan bir yerden sürüklüyoruz. Bakın yukarıya doğru bunu kaldırıyoruz. Şu alt kısımdan seçelim. Bunu birazcık daha yukarıya götürdüğümüz zaman bakın üst tarafa doğru e, birazcık daha silik bir halde olduğunu görüyoruz. Üst tarafta ise daha bir beyaz bir halde olduğunu görmekteyiz. Böyle bir efekt de verebilirsiniz. Bunu aşağıya aldığınız zaman tamamında bu beyaz tonları vermiş olursunuz. E şimdi kontrole basılı tutarak yaparsanız daha orantılı bir şekilde kenara kaymadan daha dik bir şekilde bunu yukarıya doğru aktarabilirsiniz. Şimdi üzerine geldiğimiz zaman bakın artı işareti oluşur. Dilerseniz buraya çift tıklayıp üzerinde bir tane daha düğüm oluşturabilirsiniz ve bunu da taşıyabilirsiniz. Tabi burada dilerseniz farklı bir renk de belirleyebilirsiniz. Mesela bu seçiliyken e, şurada sarı rengi verirsek bakın orada artık sarı bir renk tonu vermiş oluruz. Bunu da şu tarafa bir yere kaydırdığımız zaman böyle farklı bir logo oluşturabiliriz. Daha yukarıya alabiliriz. Bu sefer yukarısı beyaz değil de sarı tonlarda olmuş olur. Bunun gibi birçok e, düğüm ekleyebilirsiniz. Bakın üzerine geliriz mesela, çift tıklarız. Yeni bir düğüm oluştururuz. Bu sefer isterseniz bu düğümü de istediğiniz yere taşıyıp farklı renkler verebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda geçişlerle ilgili daha detaylı bir ders hazırlamayı düşünüyorum. Evet, diyelim ki logomuz hazır. Bu logomuzu dışarı P N G dosyası olarak çıkartabilirsiniz. Dosyaya geliriz, dışarı P N G görüntüsünü aktar diyerek aktarabilirsiniz. Tabi dilerseniz yine çok daha farklı yöntemlerde deneyerek bunu oluşturabilirsiniz. Mesela böyle bir kare oluştururuz. Bu kenarlarını oval bir hale getiririz. Buradaki F fontunu, yazısını bunun üzerine ekleriz. Aynı işlemleri böyle bir zemin üzerinde de gerçekleştirebilmemiz mümkündür. Dersi uzatmamak adına bunu tekrarlamıyorum. Böyle bir çalışmayı sizler yaparsınız. Evet arkadaşlar, böylece bir Inkscape dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Umut ediyorum faydalı olmuştur. Sonraki Inkscape derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.